Evet, merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, böyle güzel, coşkulu bir çiçekleriyle e, kaynana topuzu olarak bilinen, halk dilinde genelde kaynana topuzu olarak bilinen kaktüsüm açtı. Tomurcukları vardı. Kaç günden beri e, aç, açmasını bekliyordum. Bakın şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir diğeri böyle büyüğü. Bu şekilde bir tane açtı. Dün bir tane vardı. Bugün iki tanesini açmış. Dün e, bakmıştım aslında. Tomurcuğu vardı. Diğerlerini dedim yarın açacak herhalde. Ama gerçekten çok güzeller. Bir yıl boyunca böyle bu şekilde açmasını bekliyoruz kaktüslerin. E, çiçekleri e, bir gün yaşasa da gerçekten bu güzelliği bir gün bile görmeye değer. Peki kaktüs nasıl çiçek açtı? Kaktüsüm nasıl çiçek açtı? Nasıl bir bakım uyguladım? Bundan da kısaca bahsetmek istiyorum. Bu görsel şöleni şöyle uzun uzun çekmek ve seyretmek istedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, kaktüsler genelde e, su depolama e, kapasitesi çok yüksek bitkiler. Bu şekilde soğuğa, sıcağa dayanıklı bitkiler. E, ben e, bu kaktüsümü e, çok çok özel bir bakım uygulamıyorum. Yaz, kış dışarıdalar. Sadece kışın e, çok aşırı don olacağını fark ettiğim zaman içeriye alıyorum. E, çünkü kışın soğuk hissetmesi gerekiyor. Yazın da e, bol bol güneş ışığı alması gerekiyor. Direkt güneş ışığına e, maruz kalması gerekiyor. En az e, üç saat e, gün ışığı görmesi gerekiyor. E, zaten e, gün ışığı aldığı zaman da böyle e, çiçekleniyorlar. Gerçekten bu şekilde e, çiçeklenmesi, hepsinin aynı anda açması görsel bir şölen hazırlıyor. Bakın güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten çok güzeller. Evet. Bu kaktüsümüzün e, Latince ismi Echinopsis e, olarak geçmekte. E, birçok kaktüs severin evinde zaten bulunan, hiçbir bitkiyi yetiştirmesini bilmeyen birinin bile kolaylıkla yetiştirebileceği bir tür. En dayanıklı türlerden, kaktüsün en dayanıklı türlerinden bir tanesi. Bir de bu çiçeklere e, polenleme de yapılıyor. Ben hiç yapmadım. E, daha doğrusu nasıl yapıldığını da pek e, emin değilim ama polenleme de yapılıyor. Bakın burada da farklı tür kaktüslerim var. Bir saksıya ekmiştim. E, güneş aldığı için e, onlar da çok sağlıklı.
Evet, e, böyle çiçeklere polenleme yapıldıktan sonra tohum oluşuyor. Farklı renklerde yeni kaktüsler elde edilmiş oluyor. Gerçekten çok güzel türler elde edilebiliyor. E, aynı kaktüse e, yılbaşı çiçeği de e, aşılama yapılıyor. Dayanıklı bir tür olduğu için yılbaşı çiçeği de aşılanıyor. Böyle e, güzel denemeler yapan arkadaşlar var. Ee, şöyle coşkulu coşkulu hepsi aynı anda açması gerçekten beni çok sevindirdi. Böyle tomurcuğu var bir tane. O da inşallah yarın açar. Çok e, güzel ve görseli muhteşem olan bir çiçek. Bir tane böyle dikenli e, bir bitkiden böyle güzel çiçekler açması insanı gerçekten çok mutlu ediyor. Bakın bu dün açan e, tomurcuktu. Solmuş bir gün. Ömrü bir gün çiçeğinin ama muhteşem. Gerçekten çok güzel. Her yıl e, hemen hemen böyle açar. E, bazen yerini değiştirdiğim zaman açmadığı zamanlar da oldu. Senede birkaç defa açıyor. E, tomurcuklanıyor ve tekrar açıyor. İnşallah böyle açtıkça sizlere ara ara çekimler yaparım. Şu güzelliklere bakar mısınız? Çok güzel bir hatıra oldu benim için de böyle e, çiçeklenmesi. Daha önceki yıllarda kanalım yoktu. Kanalım olmadığı yıllarda da böyle coşkulu coşkulu açtığı dönemler olmuştu. E, yaklaşık on on beş yıllık e, bir bitki. Böyle yavruladı. Çok da kolay e, çoğaltılabiliyor yavrularından. Bir e, tane gövdeden bir sürü yavru çıkıyor. Bir sürü bitki elde edebiliyorsunuz. Kışın tabii sulama aralığına dikkat etmek gerekiyor. Yazında toprağı kurudukça sulamak gerekiyor. Su ihtiyacını bu şekilde karşılayabilirsiniz. Sadece çok aşırı suladığınızda çürüme yapmasa bile çatlama yapıyor. Diğer kaktüsüm de sarı açmıştı. O farklı bir tür. Evet, her sene böyle bu şekilde açıyor. Bakın, bakmalara doyamadığımız gerçekten kaktüsüm. Evet, e, kanalımızı takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. E, böyle güzel çiçekli kaktüslerimi açtıkça sizlerle video yapacağım inşallah. E, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi bu görsel şölenle baş başa bırakıyorum.